Evet arkadaşlar. Bugün böyle bir oyun ile karşınızdayım. Şık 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 şık. Ay pardon. Şimdi böyle bir oyun arkadaşlar. Hello Kitty'nin ada maceraları. Hemen başlayalım. Evet, Hello Kitty bizi karşılıyor. Merhaba, ben Hello Kitty. Merhaba, ben de Azra. Evet, sabırsızlanıyoruz. Ah, İstiyoruz. Evet, karakterimizi seçelim. Şunlara da bakın. Aa, ben bunu beğendim. Aa, bu da çok tatlıymış. Nerede o? Bu da çok tatlıymış. Çok tatlı. Bu nasıl? Bunu kız yapacağız. Kız yapınca nasıl olacak? Önce bir ona bakalım. Kız. Kız olarak bu gözler var. Şu da güzel değil mi peki? Bu yapalım. Bu. Böyle iyi. Gözlerini ne yapmalı? Bu mu olsa? Çok tatlı ya. Bu olsun. Bence ağzı da bu olsun. Gülümsesin. Bu mu olsun, bu mu olsun? Bence bu olsun ya. Ama birazcık hayvan olduğu belli olması için de bunu da koyabiliriz bence. Bakalım. Bakalım duruma göre belki sonra geri döneriz. Bu çok... Bu değil. Bu mu acaba? Bu çok tatlı. Bu da çok tatlı. Bence bununla gidelim. Şimdi renk. Oo, bu ne? Bu biraz basit kaçtı. Ya bu çok güzel. Ben muhtemelen bunu seçeceğim. Yine de diğerlerine de bakalım tabii ki. Ay bu da çok güzelmiş. Bu ya. Ya bununla mı gitsek, bununla mı gitsek arkadaşlar? <laughs> Çok tatlı. Bir buna bakalım ya. Bir buna bakalım. Kıyafet. <gasps> Sadece bu kadarcık mı kıyafetimiz var? Ya. Arkadaşlar of bu ne ya? Bununla gideceğiz mecbur. Filtreler ne demek acaba ya? İptal diyelim. <laughs> Ya of ya, sadece bu mu var ya? Pantolonları. <laughs> Ya bu ne? Ay, ya bunlar çok kötü. Ya şişko yapamayacağız o zaman. Çünkü baksanıza çok kötü durdu. Ay ne oldu? Ya. Arkadaşlar bunlar da güzelmiş ha.
Nasıl? Acaba sonra değiştirebilir miyiz? Bununla gidelim şimdilik o zaman. Ha? Gözlere bakalım mı? Belki diğerleri daha güzel olur. Yok, bu en güzeli bu kesinlikle. Bunu peki böyle yapalım. Devam edelim. <gasps> Bunları resmen açmamıza izin vermiyor. Zamanla açacağız demek ki. Aa, ama kafasında bir şey var. Aa, sadece deneyebiliyoruz. Almayacağımız şeyi denemeyelim. Aslında bir şey giymese ne olur? Sonuçta o bir hayvan değil mi? Üstüne de bir şey giymese ne olacak? Çok tatlı. Belki üstüne bunu giyebilir. Ha, evet. Üstüne bunu giysin. Altına da bunu giysin. Bence oldu. Bu birazcık genç bir kız havaları. Buradan bir şey alamıyoruz. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Zaten arkasına döndü bize. O zaman kaydedelim arkadaşlar. Hiçbir şey yapamadık. Çünkü bize izin vermedi. Ayakkabımız da yokmuş. Neyse geçelim bakalım. Teşekkür ederiz. Tamamdır. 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 Aa, buralarda hediyeler var. Bunları alamaz mıyım ya? Hadi konuşalım onunla. Merhaba, hizmetinde. Tanıştığıma memnun oldum. Aynen. Bu yolcu kesin kıyafetleri oraya oraya oraya. Ya. Hadi bize kıyafet ver o zaman. Ne? Kız arkadaşlarına konuşmaya devam ediyor musun yoksa onlarla iniş yaptıktan sonra tanışmak ister misin? İniş için hazırım. Hadi inelim bakalım arkadaşlar. Ben Melody. Aa! Ya. Hadi hadi hadi. Yaşasın. Tamam hadi gidelim ya. Üf, ne kadar çok konuşuyor bunlar ya. Pasta mı? Ciddi misin sen? Ya tabii ki de olur. O kadar açım ki. Canım aşırı pasta istiyor şu anda. Çok acıkmıştım. Hadi gelsin pasta. Bu fırının pastaları çok lezzetli, bilmem ne bilmem ne. Bip bop bip bop bip bop bip bop. Hah, hata mı? Hah, hayır. Hah, ne oluyor? Bir sürü kek fırlattı bize. Olamaz. Hah, uçak mı düşecek yoksa?
Yok artık. Adı, ay evet, uçak düşecek galiba. Ne? Ne? Şaka mı bu? Yok artık. Aa, şoklardan şoklara. Ya beni bırakmayın, en arkada kaldım ve canım çok pasta istiyordu. Yerdekilerden birini alıp yiyemez miydim peki? Camdan da atlıyoruz. Şaka mı bu? Herkes de ne kadar rahat. Sanki her gün camdan atlıyorlarmış gibi. Ha, balon mu vardı? What? Hadi bakalım. Wow! Şunlardan içeri girelim. Oy. Ay, dur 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 dur. Yes, yes. Nereye de gelmişiz acaba? Merhaba, bir şey söyleyebilir misin bana? Sanki konuşmak istiyor gibi bakıyordun gözlerin. My Melody nereye indi gördün mü? Ben onu bulurum. Ben onu bulacağım. İşte sana göndereyim. Tek yapman gereken haritayı telefonunda açmak ve My Melody'yi aramak. Tamam mı sir? Halledeceğim. Çok kolaymış. Hadi ya, ne kadar çok konuşuyor kız. Zaten kıyafetlerim de çok çirkin oldu. Hadi ya. Anladım diyorum. Görevler mi diyorduk acaba? Çok da anlamamış olabilirim. Tamam. Bulacağım. Harita. Haritaya mı bak demişti bana o? My Melody'ye tıkla diyor. Tıklıyorum. Tamam arkadaşlar. Bakın sol üstte. Bakın görüyor musunuz? Oy oy oy. Bul My Melody. Sol üstte My Melody. Acaba öbür taraftan mı gidiliyordu ki yahu? Bu ne acaba? Alalım bunu, çilek sandığını aldık. <laughs> Burada da çikolatalıklar var. Şuraya girmek istiyorum açıkçası. Bakalım bu ne? Yok artık ya. Şaka mı? Buradan çıkalım. Ya bu ne? Burası benim odam mı peki? <laughs> Tatlı. Of. Çok tatlı. Uy. Neyse zaten çıkacaktım. Neyse zaten çıkacaktım ya. Zaten çıkacaktım. Burada My Melody'yi bulmuyoruz şu an ya. Bu ne? Kart. Aa, deniz ayakkabıları lazım galiba. Şuradan yok ya, burası açılmıyor. Arkadaşlar şimdi My Melody'yi bulmaya gidiyoruz. My Melody'yi bulma yolu bu tarafta biliyorum. Atla bakalım. Arkadaşlar siz sakın yüksekten atlamayın, tamam mı? Sakın, çok tehlikeli. Burada mahsur kaldım. Bence. My Melody'yi bulacağım. Sizin için bulacağım dostlarım. Sizin için bulacağım arkadaşlar. Çok duyguluyum. Dostlarım için her şeyi yaparım. Her şeyi. Hop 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 hop. Ya tamam be, bu da şnorkelleri ayak patileri olmadan atlamıyor, yüzmüyor. Ne kadar da zengin bir tavşan olsa gerek. Tamam tamam. Manyak ya. Burada sandıklar bulup duruyoruz ama sandıkların ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bu bizi karşıdan karşıya geçirmez ki, salak yüzmüyor. <laughs> Salak mı dedim ben? Laflarımı mazur görün. Arkadaşlar. Özür dilerim. <laughs> Ben buyum işte. Böyle bir kız oldum. Çok değiştim artık. <sighs> Neyse neyse. Belki ben de bir gün düzelirim ha. Şuradaki kutudan almayalım mı peki? Saklamışlar. Nasıl döküldüm ama. Paletler bana sonuçta... Aa arkadaşlar yanlış yerde olduğumun farkında olanlar el kaldırabilir mi? Çünkü ben... Ana bu da neyin nesi? Tamam ne yapayım? <laughs> Arkadaşlar My Melody'yi bulduk. Hadi basalım. Beni bulduğun için çok sevindim. Senin için bir atıştırmalık getirdim. Bir hediye mi? Ne kadar düşünceli. Sana bir çilek vermeyi dene. Bana bir çilek vermeyi dene. Yeni bir hediye gibi. <laughs> Neredeymiş o hediye bakalım. Veremiyorum. Heh, verdim. Ver bakalım. Ne yapıyor bunlar? <laughs> Birbirlerine girdiler. Kavga etmeyin. Çilek vermek çok önemli bir şey. Arkadaşlar bunlar niye birbirinin içinde girdiler? Çıkın ya.
Burada geldiğinden beri başka kimseyi gördün mü? Hepsi meydanda. Harika. Önden lütfen. Arkadaşlar bu oyunu oynuyorum ya, şey gibi hissediyorum kendimi. Çilek kız vardı ya eskiden, çizgi filmi vardı ya, kendimi orada hissediyorum şu anda. Bu şey yerde bir top var. O yüzden de çok heyecanlıyım. Çok heyecanlanıyorum. Arkadaşlar burası az önce girdiğimiz yer değil değil mi? Şuraya bir girelim. Ya şaka mı bu? Bu bir şaka mı? Ya My Melody ile oturmak istiyorum. Ya bu ne? Yiyeceğim şimdi. Bunu kim yaptı bu oyunu? Arkadaşlar benim en büyük hayallerimden bir tanesi. Bir oyunu yapmak istiyorum. Ama o kadar çok istiyorum ki. Bir gün bir oyun yapacağım. Ve hepiniz göreceksiniz ve hepiniz de oynayacaksınız. Çok heyecanlıyım. Ne yaptık ya? Ne oldu ben anlamadım. Neyse. Hello Kitty konuşalım mı? Sana bir çilek vermek istedim ya şu anda. İçimden sana bir ananas vermek geçti. Beni düşünmen ne kadar geçti. Ya canım benim, seni düşünmeyeyim. Kimi düşüneyim ben? Kimi? Arkadaşlar şunun müziği var mı diye ben bir kontrol edebilir miyim be? Sana zahmet. Arkadaşlar az az birazcık daha oynayalım sonra kapatalım. Çünkü 15 dakika olmuş. 15 dakika çok uzun bir süre. Yani 5 dakika daha oynayıp kapatalım, tamam mı? Ya ben gerçekten çok oynamak istiyorum ama bir şey, bana yeni bir görev vermeye ne dersiniz peki? Sanki vermişler burada bakalım. Mutlu inişler meydana dön. Döndüm ya. Döndüm ya lan. Ya bunlar ne ya? Tamam. Neyse vaktimizi bunlara harcamayalım. Tam döndüm meydana. Bu kızla mı konuşmalıyım şu anda? Ne oluyor acaba? <laughs> Kuromi mi? Şaka yapmayın. Ana! Yok artık. Pompompurin mi? Keroppi mi? En sevdiğim arkadaşlarım. Sanki birisi daha. Başka eksiğimiz mi var? İnanamıyorum. Arkadaşlarım neredeler? Bu da neyin nesi böyle? Bu sihirli yaratık da nereden çıktı? Seni uzaylı seni. Top hat. Olamazsın. Bu da neydi böyle? Havalı bir bilardo topu muydu? <laughs> Hadi onları arayalım o zaman. Sıradaki bölümümüz bu mu olacak? Ya hadi ya. 3 saat bunları mı konuşacağım ben? Hadi. Tamam hadi. Ben ne yapayım? Anlaştık. Ben plajı konuşacağım. Belki büfe gibi bir şeyler bulabilirim. Marmelade yardım istiyor olabilir. Neden gidip bakmıyorsun? Peki bakayım o zaman. <laughs> Burada neler yapacağız acaba? Zıpla. Ha pardon. Şeyde sandım. Ünlem koltukta sandım da kızdaymış. Hoş bulduk. Tabii ki de. Onları bulduğunda bana uğramayı unutma. Görmek istiyorum. Evet. Dedi onları bulduğunda bu hediyeler onlara mutlu eder. Of course. Bu çok teşekkürler. Tamam hadi. Hadi. Small gift smile. Small gift big smile trophy. Versiyon dükkanının mobilya ihtiyacı olduğunu söylemeyi unutma. Tamam. Sen. Hadi. Hiçbir şey anlamadım bu arada. Hiçbir şey anlamadım yani. Bakayım bir yere mi gitmeliyim ya? Small. Heh, bak. Şşt. Bu ne? Burada bir şemsiye buldum. Şehirli buraya girdi. Ben buna hediye mi alayım şimdi? Hediye. Alayım mı vereyim mi? Heh, ver. Aa, merhaba. Mermelad'ın dükkanı açıldı mı? Bu harika bir haber. Yanında bir marmelat ikramı getirdin. Teşekkürler. Uy, tıkladım ama ne olduğunu bilmiyorum. Tamam. Tamam yani insanlara yani ha, pardon konuşmalıymışım. Konuşayım mı? Karnım acıktırdı vallahi, o kadar açım ki arkadaşlar şu anda. Yani açlıktan ölebilirim. Ya tabii ki de bulurum. Neyi bulacağım? Bir tanesini bulduk bu arada az önce. Bir tane şemsiye bulduyduk. Hatırlıyorsanız. Burada idi. Başka şemsiye de mi bulayım? It's beginning to look a lot more like Christmas. Arkadaşlar burada bir şey buldum. Muhtemelen kıyafet standı burası içinde bu arada. Şuna bir hediye vermeyelim mi peki?
Ya teşekkür ederim. Aa, canlı mor renkte yeni bir kumaş. Bundan güzel bir şeyler yapabilirim. Yeah. Ya ama dostum ya. Yerinde durar mısınız? Tamam. Şemsiyeleri bul diyor. Ve tatil köyündeki masada masalara yerleştir. Şu bir alalım. Bunu bir alalım. Ben nereden bulayım bunları? Uy, uy, uy. Ya bu ne tatlı bir şey. Bu çocuk şey değil miydi? Kayıp değil miydi az önce? Bana elma verdi. Konuşabilir miyiz? Acaba? Vereyim mi? Keşke vermeseydim. Okum kalmadı. <laughs> Bu sanki konuşmak istiyor gibi bir havası var. Yo vallahi görmedim. Hani. <gasps> Yok artık. Olur. Aa, bana. Bana kamera verdiğinden farkında mısınız? Tamam tamam hadi. Hadi. Görevim neymiş burada ben anlamadım. Şu şeyin bir fotoğrafını çekmeyelim mi peki? <laughs> Ama peki ya bizden bunu çekmemizi istemedi ki. Arkadaşlar bence biz ne yapalım biliyor musun? Bir saniye canım. Biz şemsiyeleri bir bulalım. O şemsiyeleri bir bulmak gerek. Buldum ama. İşte bak niye bana burayı gösteriyor? Ya ben nereden bulayım? Doları. Burada bir şey var. Buraya gel. Lan. Burada bir şey varmış. Uy. Burada bir şey varmış. Burada. Ne? Bu da nereden? Oradaki şey de ne? Ne? Canavar mı yoksa? Hayır. Olamaz. Bu bir çizik aslanı mı? Bana tuzak kurmak istiyorsan ben sana da tuzak kurmak istiyorum arkadaşım ya. Arkadaşlar yeni görevim ne bilmiyorum. Şemsiyeleri ben <laughs> nereden bulayım Allah aşkına? Bu olamaz değil mi şemsiye dediği? Bu değil. Şu şey çok tatlı. Ben bu şeyi istiyorum. Şey benim olsun. Ya. Arkadaşlar ben şemsiyeleri bulamayacağım galiba. Ya nereden bulayım?
Kafenin yanındaki ve uçurumun kenarındaki, bak burada yazıyormuş. Arkadaşlar bir sorun daha olacak. Kafe nerede? Zıplamak, zıplamak, zıplamak. Kafe nerede sizce? Oho. Bu kız da oraya herhalde bir 3 yılda gideriz ha. Bu koşmayla gideriz gibi be. Hadi kız, yaparsın sen bunları. Okay. Son şemsiyeyi bulup videoyu kapatmak durumundayım. Çünkü çüş. Çok affedersiniz. Mazur görün. Arkadaşlar kafe burası değil mi ya? Şaka mı bu? Saklanıyor mu bunlar? Belki içeride mi acaba? Niye içeride olsun ki? Kız sen mi sakladın yoksa? Doğruyu söyle. Yok. Kafenin yanında resmen. Resmen yok. Kafenin yanındaki şemsiyeyi bul ve masaya yerleştir. Uçurumun kenarındaki kulübe. Ya ben mi körüm? Kafe bu değil mi? Bu bir kafe. Arkadaşlar ben yok. Dayanamayacağım. Bunu sonra yapmayalım mı peki? Sonra yapalım. Çünkü yani ben gitmem lazım. Çünkü kaç saat oldu? Yani uzun zamandır video çekiyorum. O yüzden de bunu editlemek ve bunu sizin izlemeniz de birazcık uzun sürmesin diye gitmek durumundayım. O yüzden şimdilik hoşça kalın. Size veda etmek hiç istemiyorum ama daha sonra görüşeceğiz. Ne de olsa güle güle arkadaşlar, sizi seviyorum. Lütfen videolarımı çok sevin çünkü ben çok seviyorum. Ve sizin de sevmenizi istiyorum. Güle güle. Bye bye. Bye bye. Bye.